Öncelikle hepinize Farklı Paylaşımlar kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz insanların saygı ve sevgi eksikliği üzerine olacak. Günümüzde dünyadaki anlaşmazlıkların en büyük nedeni dinlememe problemidir. Karşımızdaki kişiyi dinlemiyoruz. Dinlemediğimiz için de anlayamıyoruz. Aynı şeyi savunup farklı konuları savunuyormuş gibi tartışan insanları görmüşsünüzdür. Belki de başınıza gelmiştir. Bunun en büyük sebebi anlatılanları dinlememektir. Hayatımızda bazı kelimelerin yer bulması gerekir. Örnek verecek olursak, teşekkür ederim, özür dilerim, kusura bakmayın, benim hatamdı gibi. Güzel ilişkiler ve güçlü dostluklar için en önemli şey her zaman yanınızdakine değer vermekten geçer. Hiç tanımadığınız bir insanın sizinle aynı fikre, aynı tercihe sahip olmadığı sizin düşmanınız olduğu anlamına gelmez. Ama onunla dost olup fikirlerini dinlemeniz ve ona kendi fikirlerinizi sunmanız belki de size farklı kazançlar katacaktır. Günümüzde insanların yaptığı en büyük hata, hatayı kendinde görmemektir. Sokakta yürürken biri size çarptığı zaman tartışmak yerine pardon diyebilirsiniz. Bu size bir şey kaybettirmez fakat çok şey kazandırır. Dostunuzla, eşinizle veya hiç tanımadığınız bir kişiyle bir konu üzerine tartışırken sinirlenmek yerine dinleyerek kendi fikrinizi konuya katabilirsiniz. Doğruyu kimin savunduğunu bilemeyiz. Fakat saygı duyanın doğru kişi olduğunu söyleyebiliriz. Dünyada en önemli şey sadece insana değil, tüm canlılara saygı duymaktır. Kendini ifade edemeyen her varlığın güçsüz olduğu değil, onun aslında sizin gibi insanlara ihtiyacı olduğunu asla unutmayın. Videomuza kısa bir söz ile son verecek olursak, güçsüz insan yoktur, saygısız insan vardır. Hepinize mutlu günler dilerim. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.